Telefon dolandırıcılarının son kurbanı yetmiş üç yaşındaki Meliha Kurbay oldu. Jandarma kılığında geldiler evine, tüm birikimini alıp gittiler. Bakın sonra ne oldu?
Doktora gittim bakalım gülerim ya. on iki yıldır biriktirdim parayı aldılar gittiler oğlum.
Dişinden tırnağından arttırdı, birikim yaptı. Ama vicdansızlar yaşlı kadının elinde avucunda ne varsa hepsine göz dikti.
Canımı aldılar.
Dolandırıcılar Denizli'de yaşayan yetmiş üç yaşındaki Meliha Kurbay'a telefonla ulaştı.
Telefonla aradılar teyze. Sen ne yapıyorsun? Çamaşır yıkıyorum. Hırsız işlemişler de. Para çalmışlar.
Bir yerde hırsızlık yapıldığı, çalınan paraların onun evinde olduğunu söylediler. Birkaç dakika sonra da jandarma kılığında kapısını çaldılar.
Benim ayağım tire tire kapıyı açıyordum arkamdan geldi.
Tam o anda eve postacı da geldi. Yaşlı kadına dul maaşını getirmişti. Dolandırıcı odalardan birine saklandı.
Postacı onura geldi yavrum. Parayı ben verdi hura koydum. Hura saklandı.
Sözde jandarma postacı gittikten sonra yeni gelen dul maaşını ve kurbayın yıllarca biriktirdiği elli beş bin lirayı alıp kayıplara karıştı.
Şey dedi bana. Teyze, köyün dışında duruyorlar. Paranın fotokopisini çekecekler. Sakın dışarı çıkarsın ha bana.
Gelen giden olmayınca Meliha Kurbay jandarmaya haber verdi. Onlarca güvenlik kamerası titizlikle incelendi. altı kişilik çete bulundu, dördü tutuklandı. Yaşlı kadına parasını jandarma kendi elleriyle teslim etti.
Yakalamışlar hırsızları. Allah jandarmalardan, köyümüzden, devletimizden, milletimizden Allah razı olsun.